meyvesidir. Şehitler azaltılan o şimşek zerresidir. Şehitler tarihleşen istiklal türbesidir. Şehitler şimşek gibi bulunlar sahlama. Şehitler memleketin halkından yaddaşıdır. Şehitler unutulmaz, ölmez, can dağlamazlar. Şehitler ölmezdirler, ölmezliği ağlamazlar. Şehitler doğulan gün ebediyet başlayır. Şehitler imamlar tek, yüreklerde yaşayır. Şehitler çarpanır daşıyır. Şehitler cennet ehli. Batem ya saklamazlar. Şehitler ölmez dirler. Ölmezi ağlamazlar. Şehitler kıyabanı bir göttes Şehitler kıyabanı ziyaret yerimizdi. Şehitler görür remzi. Özünü derkimizdi. Şehit yapmasa çağlamazlar. Şehitler ölmez derler. Ölmesi ağlamazlar. Şehitler ana yurdu tuttular candan daha. Şehitler yollar astı karanlıktan sabaha. Şehitler ölmez ruhla gelir üzü Allah'a. Şehitler gelir. Nurlandesin